Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın setinden kamera arkası yeni görüntüler geldi arkadaşlar. Bu görüntüleri size için paylaşıyorum. Yalı Çapkını'nın hastanede Mert Ramazan Demir, Afra Saraçoğlu ve Korhanların sahnesi çekiliyormuş arkadaşlar. Koç Hastanesi'nde bu bilgileri size için aktarıyorum. Kimler gitmek istiyorsa gidebilir arkadaşlar. Herkes şu an hastanede çekimdeler arkadaşlar. Sıcak görüntüleri sizler için paylaşıyorum. Zaten böyle görüntüleri izlemek istiyorsanız ve hala Dizi Haberler kanalına abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olacaksınız. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Şimdilik bu kadar. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.
Dizi Haberleri.